Herkese merhabalar. E, son dönemlerde muayene hastalarımızdan şöyle bir soru alıyoruz sıklıkla. E, hocam ortodontik tedaviler çürüğe yol açar mı? Açıyor diyorlar. Ne diyorsunuz diye. E, ortodontik tedavinin kendisi çürüğe yol almıyor, yol açmıyor arkadaşlar. E, fakat e, teller olduğunda ağzımızda fırçalaması biraz daha zahmetli oluyor. Gıda birikintileri, bakteriler daha fazla lokalize olabiliyorlar dişler üzerine. O zaman biraz daha uzun fırçalama sürelerine ihtiyacımız oluyor. Fırçalanması zor olan bölgeler, özellikle diş etiyle teller arasında kalan bölgelerin daha uzun süreli fırçalanması gerekiyor. Hatta bazı hastalarda ekstra yeni fırçalar, yani arayüz fırçaları, ortodontik fırçalar gibi ekstra fırçalama ürünleri gerekebiliyor. Fakat hastaların yüzde sekseni doksanı rahatlıkla normal fırçalarını kullanarak biraz daha özenli, biraz daha uzun tutarak fırçalayabiliyorlar. Bunu yaparlarsa herhangi bir çürük riskiyle karşılaşmıyoruz. E, tabii bir de şeffaf plaklarımız var. E, biz hijyen açısından da özellikle Invisalign'ı ve şeffaf plakları tercih ediyoruz, tavsiye ediyoruz. E, çünkü plak çıkartıldığında bakterilerin, besinlerin temizlenmesi çok daha kolay oluyor. Kendi dişinizi fırçalar gibi fırçalıyorsunuz. E, o yüzden ekstra herhangi bir ürüne de ihtiyaç olmuyor. Fırçalama süreleri de normal fırçalama sürelerinizle aynı oluyor. Çok daha kolay oluyor diyebilirim. Burada biraz kişisel bakımımızla alakalı. Eğer iyi bakıyorsak ortodontik tedaviler çürüğe yol açmaz diyebiliriz rahatlıkla.